Emma'nın pizzasının ne kadar küçük olduğuna bakın. Alex'te orta boy var. Ve Mia'ya da kocaman bir tane. Emma ile başlayalım. Hadi bakalım. Evet, çok güzel kokuyor. Acaba tadı nasıl? Pizza küçük olmasına rağmen çok lezzetli. Ama çok azdı. Peki ya Alex? Ne gülüyorsun ya? Senin pizzan daha büyük. Gülme hadi. Ama ne kadar da iştah açıcı bir şey. Evet, bakın. İnanılmaz bir şey. Ah, galiba Emma Alex'in pizzasından çalmak istiyor. Ama onu kandırmak o kadar da kolay değil. Neyin peşinde acaba? Bak, pizzanın hepsini bir kere de yemeye karar verdi. Emma belli ki bunu istemiyor ve sevmiyor. Tamam, şimdi sıra Mia'da. Ne kadar büyük bir parça, baksanıza. Çok iştah açıcı. Mia tüm parçayı bir kere de yemeye karar verdi. Onu anlayabiliyoruz. Böyle lezzetli bir pizzaya karşı koymak çok zor. Ama bu da ne böyle? Bir parça daha mı ve bir tane daha mı? Ops, dev bir pizzayı bu kadar hızlı yemeye karar verdiğinizde işte böyle oluyor. <laughs> Bu çok komik. Mia yardım istiyor. Sporcumuz Emma'ya göre bir iş gibi görünüyor. Hadi gidelim. Güzel Mia antrenmandan ancak bu kadar faydalanabilir. Ha, tamam Mia. Kendini toparla. Emma'nın yanında mükemmel bir motive edici var. İşte bu. Çalışın. Bir kez daha. Hadi hadi. Ve eğitim sayesinde Mia'mız yeniden harika bir forma kavuşacak. İşte baksanıza. İşte şimdi çok güzel görünüyor. Çok fit. <gasps> Mia bu sefer çok küçük bir marshmallow aldı. Emma da orta boy. Ama Alex'te ne var baksanıza, kocaman resmen. Aman tanrım. Evet. Herkes yemek istiyor. Ama Mia başlıyor. Tamam, bence bir şeyler peşinde. Hey, ne yapıyorsun? Bakın, küçük bir mutfak. Galiba Mia küçük marshmallow'yu küçük bir mutfakta pişirecek.
Emma ve Alex onun neyin peşinde olduğunu bilmiyorlar. Bekleyip göreceğiz. Çok ilginç. Görünüşe göre uzun bir bekleyiş olacak. Evet, sonsuz resmen. Aa, bu sinsi, uyutucu bir numaraydı. Evet, böylesi çok daha lezzetli olacak. Harika, hazır. Oy, ne oldu? Ne yaptın? Vay canına, harika. Çok lezzetli marshmallow. Şimdi sıra Emma'da. O ne yapacak? Görünüşe göre jelibonu bir şişin üzerine takmaya karar vermiş. Harika. Şimdi sıcak olacak sanki. Evet, yakıyor marshmallow'yu. Tamam, kızardı. Çocuklar korkmayın. Emma neredeyse bitirdi. Tadına bakıyor. Ne kadar lezzetli. Bayıldım resmen. Şimdi Alex'in sırası. Acaba ne yapacak? Ah, bu alev makinesi mi? Çabuk saklanın. Oh, galiba abartmış biraz. Tamam Alex, tadına bak. Kızlar baksanıza ne yaptım. İşte bu kocaman marshmallow. Kızlar alın. Hayır, teşekkürler. Vay canına, sushi. Ups, ama gerçekten küçük. Üzgünüm Emma. Ama Mia da çok iyi. Vay canına, Alex'in dev sushisine bakın. <laughs> Ve çok komik sosu var. Aa, ama kendisi çok iyi Emma'nın. Tamam, Emma başlıyor ve çok küçük ama çok lezzetli olmalı. Hmm, leziz. Vay canına, ne yapıyor? Ha, sushi'den kebap yapmaya karar verdi. Evet, daha ilginç ve lezzetli görünüyor. İnanılmazdı. Şimdi sıra güzel kızda, yani benim sıram. Mia'nın sushi çok sevdiği çok belli. Ne kadar lezzetli ve profesyonelce yiyor. Evet. Müthiş bir şey. Aha, galiba Emma da istiyor biraz. Şu yalvaran gözlere bakın. Görünüşe göre Mia acımış. <laughs> Hayır, bu sinsice. Sanırım onları kendi bitirmeye karar verdi.
Evet. Bu dünyanın en lezzetli suşisiydi. Hadi gel buraya. Hmm, müthiş bir şeydi. Tamam Alex, senin sıran. Tamamdır, çok güzel bir başlangıç. Kızlar bundan pek memnun görünmüyorlar. Çubuklardan kurtulmamız gerekecek. Ama Alex'in belli ki yedek bir planı var. Aman tanrım, bu bir örümcek mi korkunç? Nerede bu? Mıknatıs mı? Neden tüm bu şeyleri çıkarıyor? Aa, değişik bir alet. Bu ne? Onunla sushi'yi kaldıracak mı? Evet, görünüşe göre biri şarj etmeyi unutmuş. Hayır, güzel kızımızı mahvettin Alex. Oy, pardon. Vay canına, hamburgerler. Sonunda Emma en büyüğünü aldı ve Alex en küçüğünü. Ve Mia tahmin ettiniz orta boy aldı. En küçüğünden başlayalım. Görünüşe göre Alex bir şeylerin peşinde. Ne? Sapan mı? Aklında ne var acaba? Böyle bir burgeri yemenin alışılmadık bir yolu. Çok ilginç. Oldukça iyi. Şimdi sıra Mia'da. Görünüşe göre o da sadece burger yemeye niyetli değil. Ne yapıyor? Baksanıza, sanırsam Mia hamburgerini parçalar halinde yemeye ve eğlenceyi uzatmaya karar vermiş. Emma hadi başla. Bakın ne kadar büyük ve ağır. Alex ve Mia Emma bunu kaldıramaz diye gülüyorlar. Ama onun bir fikri var. Sadece biraz sporcu pudrası gerekiyor. Bolca ve her yere. Ama sanki abartmış. Neyse, ilginç görünüyor. Ve işte bu başardı. Ups. Sanki çocuklar bir şaka düşünmüş. Hayır, gıdıkladılar ve burgerini düşürdü. <laughs> Of, küçük bir pizzam var. Benimse orta boy normal pizzam var. Güzel kokuyor. Kızlar, kocaman bir pizzam var. Onu nasıl yiyeceğim? Benle başlayalım. Hmm, pizzamı çabucak halledebilirim. Ama kesinlikle kirlenmeyeceğim. Kaç ısırıklık pizza. Devam et anne. Aa, tabii. Sana baktım ve bana aklıma harika bir fikir geldi. Şimdi onu keseceğim. Ama sadece üçgen parçalara değil. Bu çok sıkıcı. Sarmal yapacağım.
Baksanıza, kimse böyle bir şey hiç yaptı mı? Tabii ki hayır. Benim özel yöntemim. Ve bu pizza yemenin çok hızlı bir yolu. Üçgenleri yemek artık ilginç değil. Gözlerinizin önünde pizza kayboldu. Benim de ilginç bir fikrim var. Bütün pizzaların parçalarını birbirinin üzerine yığacağım ve sonra bir pizza pastası olacak. Hazır. Tadabilir ve tadını çıkarabilirim. Kızlar, bayıldım pizzaya. İnanılmaz resmen. Ama çok doydum. Jill, bir fikrim var. Nancy, hadi yapabilirsin. Hadi Nancy, sen bir savaşçısın. Pes etme. Hadi hadi. Aa, evet, ben savaşçıyım, yapabilirim. Yedim, yaptım. Evet Jill, ona yardım ettik. Nancy, sen harikasın. Ay, ne kadar da tatlı bir lollipop. Bende kocaman bir lollipop var. <laughs> Aynen. Siz büyük görmediniz. Baksanıza Jill, elinde ne tür bebek var. Bu bebek değil, bu benim küçük lollipopum. Küçük olmasına rağmen yine de lezzetli olacak. Nancy baksana, çok komik. What? Ne gülüyorsunuz ya? Neredeyse bitti. Ama ben şimdi tadını hissetmiştim. Neyse Nancy, senin sıran. Aa, seve seve. Hadi bakalım açalım. Çok kolay yaptık. Aa, en özür dilerim. Tamam, nerede kalmıştık? Hmm, ne kadar lezzetli. Acaba ne zaman bitecek? Sonsuz resmen. Hmm, bir fikrim var. Ne? Bardak mı? Evet. Ve şimdi onu kızartacağız. Kızlar, şimdi göreceksiniz. Ve işte lollipopum şimdi bardak içinde ve lezzetli içecek oldu. Tadına bakalım. Hmm, lollipop sıvı şeklinde çok daha lezzetli. Ama hızlıca bitti. Nancy, dikkatli olabilir misin? Ya korkuyorum, endişeleniyorum. Ay, tamam, az kelime en çabuk lollipopunu ye. Aynen, denemek istiyorum. Ay, çok ağır kızlar. Kaldıramıyorum, yardım edin. Çek, çek, çek. Ah, yoruldum. Burada bir deve ihtiyacımız var veya harika bir fikrim var. Kızlar dikkat edin. Şu an lollipopu paramparça edeceğim. Birkaç vuruş daha ve kesinlikle bitecek. Az kaldı. Hadi ama. İşte bu. Lollipop hazır. Şimdi yiyebilirim. Planım işe yaradı. Tadına bakalım.
Hmm, leziz. Bir tane daha istiyorum ve daha fazlasını istiyorum. Ah, burada çok az şey kaldı ama bunu da bitireceğiz. Aa, hayır, dünyadaki en küçük kola şişesini aldım. Ve bende normal bir şişe var. Çok iyi. Buraya bakın. Bu dev bir kola şişesi. Vay canına Nancy. Bu şişe mi? O kadar küçük ki. Gülme onu, dinleme onu küçük şişem. Sen dünyanın en tatlı kolasısın.
Yes!
Hmm, evet, nefis bir şey. Daha fazlasını istiyorum. Ne, bitti mi?
Okay.
Endişelenme Nancy. Ben devam ederim. Şimdi senin tadına bakacağız kola. Aa, çok tatlısın.
Hmm.
İyi ya Jill. Ee, bunları nasıl yiyeceğim? Onları çıkaramıyorum. Hayır, buraya gelin. Ha, evet. Hey, parmağım sıkıştı.
Okay.
Hadi sana yardım edeyim. Hadi çık oradan. Başaramadım Nancy. Her zamankinden daha kolay. Yağ ihtiyacımız olacak. Gel buraya parmak. Seni kurtaracağım. İşte böyle. Şimdi çıkarabilirsin. İşte bu. Devam edelim. Evet, devam et. Kolayca açıyoruz. Ay, çok ağır. Neden bu kadar kocaman ve ağır? Ama aynı zamanda süper lezzetli. Kızlar kıskanmayın. Bu muhteşem. Aslında berbat görünüyor. Ne diyorsun? Evet, çok tatlıyım. Şimdi yalayacağım. Ve yine küçük çikolatam var. Bana bu da yeterli. Yaşasın. Kızlar, kocaman çikolatam var. Bakın ne kadar büyük. Aa, bir fikrim var. Küçük bir çikolata için küçük bir mutfak. Öncelikle güzelce böyle pişireceğim. İçine koyacağım. Tencereye aldım. Ve eriteceğim. Ve tabii ki süt ekleyeceğim. Açıyoruz ve eritiyoruz. Sıcak çikolata oldu. Küçük bir bardağa dökelim. Aa, o kadar tatlı ki yemek bile istemiyorum. Ama yine de nefis. Aa, bitti artık. Bitirdim çikolatamı. Sırada kim var? Aa, şimdi ben. Çikolatayı serbest bırakıyoruz ve ısırıyoruz. Ay, bu inanılmaz derecede lezzetli bir şey.
Tamamdır, işim bitti. Ne bakıyorsunuz? Uzun zamandır çikolata yemedim. Özledim işte. Tamamdır. Nasıl yesem bu çikolatayı? Hmm, buldum. Kızlar yakından izleyin. İşte bu. Ne kadar iştah açıcı. Devam edelim. Bu devasa çikolatayı ezmek için tüm gücümü topladım. Nancy sen resmen Hulk'sun. Evet, sadece çok güçlüyüm. Şimdi sanat eseri yapacağım. İşte çikolatalı ev. Harika bir şey ama tabii ki onu yiyeceğim. Aa, ne kadar lezzetli. Ah, bir fikrim var. Bakın evdeyim. İyi, çatısı da fena değil aslında. Kızlar bana öyle bakmayın. Bu benim çikolatam. Hepsini kendim yiyeceğim. Aa, duvarlar çok ağır. Peki siz nasıl bir tada sahipsiniz? Hmm, çok az kaldı. Son dilim. Ve tamamdır. Yaşasın. Sonunda şanslıyım. Kocaman bir Oreo. Vay canına, gerçekten şanslı. Ama biz değiliz. Küçücük bir kurabiye aldım. Ama neyse, üzülmeyeceğim. Tadına bakacağım.
Oh, yes?
Ah, leziz. Bu arada sütüm var, içebilirim. Kızlar, hadi sizin için. Gerçekten fazla bol bol süt aldım ama duramıyorum. Çok lezzetli. Tamam, sıradaki kim? Neyse hadi. Aa, aynen evet. Şimdi ben. Hmm, tadı güzel galiba. Hmm. Evet, bayıldım. Hadi Oreo, dal sütün içine.
Duh.
Of ya, hadi. Kaptan Oreo sütlü okyanusta kayboldu. Neyse, sizi bulacağım. Ham. Oreo, ne yapıyorsun orada? Aa, işte Kaptan Oreo geliyor. <laughs> Yine de seni yiyeceğim. Hadi koşamazsın benden, kaçamazsın. Ben bitirdim. Jill, sen kaldın. Evet, kesinlikle öyle. Bir bardak süt çok küçük ama yine de denemeye değer. Of, hayır, olmuyor. <laughs> Çok, çok komiksin.
Hmm.
Ama neyse. Bir fikrim var. Sadece sütü Oreo'nun üzerine dökeceğim. Bu kadar. Tadına bakabiliriz. Kızlar, bu çok lezzetli. Ama en lezzetlisi o kreması. Baksana, tut şunu. Ah, ne kadar çok. Ha? Teşekkürler. Bayılıyorum Oreo'ya. Ne kadar lezzetli.
Aa, bence bir harika, kocaman bir şey. Ya sende ne var? Hmm, benimki en güzeli. <laughs> Küçücük. Ama kesinlikle lezzetli olmalı. Tamam, tadına bakalım. Çilekli fena değil. Hmm, ne kadar da tatlı. Bak ne yapıyor. Hey, sorun ne? Neden gülüyorsunuz? Aa, sadece çubuk mu kalmış? Peki ne var? Tamam, siz yiyin. Hmm, bakalım benimkin ısıl. Ambalajı çıkaralım. Ne? Aa, pardon, bilerek yapmadım. Ama burada küçük bir şey var ve onu hemencik bitirmeliyim. Aa, kemirdim ve bitti. Yine mi sen? Ay, yine yakaladın. Özür dilerim. Hadi sen ye. Tamamdır, bakalım. İşte bu kocaman lollipop. Ah, ama alamıyorum. Yapışmış. Yardım edin. Vay canına. Ne yapacağım?
What?
Ah, bir fikrim var. Ve şimdi gözlüklerimi taktım ve çekiç aldım. Ne yapıyorsun sen? Ne yapacaksın? Şimdi göreceksiniz. İşte bu kadar. Harikayım. Tüm lollipopları parçaladım. Ve şimdi onları ayrı ayrı alıp yiyeceğim. Hmm, ağzımda eriyip gidiyor. Tadı müthiş. Çok tatlı. Ne kadar güzel. Hepsini yiyeceğim. Lollipop inanılmaz derecede lezzetli. Ama neredeyse bitti. Ah, bu harikaydı. Ve son dokunuşlar.
Oh no!
Ben herkesten daha hızlıyım. Ah, bu ne böyle? Neden bu kadar küçük? Bende sade bir kola var. Aa, sende ne var? Vay canına, kocaman bir şişe kola. Evet. Büyük ödülü ben aldım. <laughs> Hadi sen başla. Mikro kolanı aç. Tamamdır. Bu şişeyi açacağım. Aa, ne kadar güzel. Aa, bu kola değil, bu jöle. Ve bu inanılmaz derecede lezzetli. Bu çok güzel. Süper bir kola. Ne? Bitti mi? Of, çok üzüldüm. Gerçekten çok az şey vardı. İç şunu. Ah, tamam tamam. Peki bende ne? Evet.
Oh yes?
Bende de lezzetli bir şey var. Bu harika bir şey.
Yani tüm şeyi böyle yiyebilirim. Bunu yapacak mı gerçekten? Evet ve bu çok tatlı. Gerçi biraz daha kaldı. Ha, parmağım sıkıştı. Ne yapacağım peki? Aa, nasıl yardım edebilirim? Aa, buldum. Yağ kullanırsak kolayca parmağını çıkarabiliriz. Hadi getir şuraya. Tamamdır. Bu kesinlikle işe yarayacak. Hadi deneyelim. Hepsi bu. Vay canına, gerçekten işe yaradı. Aa, ne olmuş? Parmağın işte yerinde. Neden üzgünsün? Aa, çok iğrenç bir parmak, yapış yapış. Aa, baksana. Ne yapıyorsun? Bu benim şişem.
Uh-huh.
Aa, neredeyse işiyordu. Neyse şimdi kaldıralım. Aa, hayır. Bu sadece bir mutluluk. Ne yapıyorsun sen? Kes şunu.
Wow!
Aa, tamamdır, bitirdim. Çok lezzetli ve biraz daha kaldı.
No!
Ya domuz gibisin, hepsini dağıttın. Ee, ben sadece çok mutluyum. Bu çok süper lezzetli bir şeydi. Önce ben. Hmm, orada ne var acaba? Bu ne böyle? Bu kadar küçük mü? Hiç adil değil. Hadi sen aç. Tamamdır. Aha bak, burada benim pizzam var. Çok mutluyum. Sende ne var? Tamam bakalım. İşte bu harika kocaman pizza. Süper. Vay canına, kocaman gerçekten. Hadi küçük pizzayla başlayalım. Tamam. Bunu hemencik bitirebilirim.
Yummy.
Hmm, evet, çok lezzetli. Bu kadar küçük olmasına çok üzüldüm ama bitti artık.
Mm-hmm.
Şimdi ben. Hmm, onu nasıl yiyebilirim acaba? Aa, buldum. Böyle kesebilirim. Ve sonra böyle saracağım.
Uh-huh.
Ve güzelce yiyeceğim. Şuradan başlayacağım ve hepsini bitireceğim. Çok lezzetli. Peynir ve sucuk müthiş olmuş. Vay canına, çok iştah açıcı yiyor. Tamam, hazır. Şimdi sen. Hmm, ben de süper bir sandviç yapacağım. Evet, pizzadan sandviç, böyle bir şey gördünüz mü? Bu harika bir şey, harika pizza. Sucuklar ve peynir, bayılırım.
Vay be, onu nasıl da yiyor? Hepsini yedim. Gerçekten yoruldum. Ah hayır, böyle kalmış biraz.
Yes.
Hmm, arkadaşımıza yardım edelim mi? Hadi, hadi, hadi.
What?
Ne?
Yes.
Ha, kızlar teşekkürler. Bu bir pizza maratonu. Ve içinde bir şampiyon olmalı. Lila ve kazandın. Oley. Evet, teşekkürler kızlar. Ops, yeni küçük çikolatam var. Bende güzel bir çikolata var. Benim de kocaman bir çikolatam var. Çok havalı. Senin ve senin. Hı hı, ve benim de. Hadi sen başla. Küçük bir çikolata için küçük bir tencere ve bir şişe süt alıp karıştırıp güzel bir bardak çikolatalı smoothie yapacağım. Baksanıza çok havalı. Bunu seve seve içeceğim. Hmm, çok lezzetli. Aa, burada biraz çikolata kalmış. Harika bir içecek. Evet, tam gereken. <gasps> Ah, onlardan on tane içsem bile yeterli olmayacak. Tamam kızlar başlayın. Tamamdır. Ben bu çikolatayı böyle yiyeceğim, eritmeyeceğim. Çok havalı. Ağzımda eriyor resmen, inanılmaz bir şey. Ee, ama daha dikkatli yiyebilirsin. Aa, bu inanılmazdı. Tamamdır. Hadi çikolatanı ye, bakma bana öyle. Evet. Ama o kadar büyük ki ağzıma sığmayacak. Bir şeyler düşünmeliyiz. Evet, ne yapacağımı biliyorum. Onu parçalara ayıracağım ve farklı bir şekilde katlayacağım.
Yes.
İşte çikolatadan yapılmış bir ev.
Hmm.
Benim harika çikolatalı evim var değil mi?
Mm-hmm.
Ama bu evi seve seve yiyeceğim. İşte böyle.
Wow!
Çok güzel görünüyor ama yine de midemde olsa daha da güzel olur. Ya ben de istiyorum. Belki biraz verirsin bize de. Tabii ki hayır. Çikolata bitti. Şimdi ben açıyorum. Vay be, evet söylediğim gibi oldu. Sütlü kurabiyelere bayılırım. Harika.
Yes.
Baksanıza. Aa, benim çok küçük bir kurabiyem var. Onu zar zor görebiliyorum. Sende ne var?
Okay.
Vay be, işte bu. Bu kurabiyeye baksanıza. Ama önce sen. Ya peki onunla ne yapacağım ben? Onu sütün dibine sokacağım. Aa, ama tabii ki onu böyle sütle ıslattım. Ve bir, iki, üç. Hepsi bu kadar bitti. Fena değildi. Şimdi kocaman bir bardak süt var. Ben süt severim aslında.
What?
Ay, ne zaman normal yiyeceksin sen? Hepsi bu kadar. Harikaydı, çok lezzetli. Hadi kurabiyeni ye. Hmm, evet, tamam. Ah, ne kadar güzel kokulu bir şey. Aa, hayır. Sütün içine düştü ve şimdi onu göremiyorum. Neyse, içeceğim böyle. Aa, işte bu. Kurabiye dibinde kaldı. Aa, böyle olmaz. Düşmüyor. Onu çıkarmaya çalışacağım. <laughs> İşte böyle. Çok iyi, çok lezzetli. Geriye sadece sen kaldın. Kızlar, kıskanmayın beni. Çok büyük bir kurabiyem var. Ama çok küçük bir bardağım var. Gerçi bir şey buldum. Sütü ortasına dökeceğim ve böyle yiyeceğim. Vay canına, nefis bir şey. Ben de istiyorum. Ah, çok lezzetliydi. Aa, ama kendimi biraz kötü hissediyorum. Ah, ah, bu korkunç koku. Hey, kızlar, sorun ne?